Kuruluşu bin dokuz yüz on iki yılına dayanan Türk Ocakları'nın Düzce Şubesi düzenlenen törenle açıldı. Düzce Üniversitesi ev sahipliğinde Cumhuriyet Konferans Salonu'nda düzenlenen törene Düzce Valisi Selçuk Aslan ve eşi Pınar Arslan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Türk Ocakları Genel Başkanı Mehmet Öz başta olmak üzere protokol üyeleri ve davetliler katıldı. Türk Ocakları'nın tanıtım filminin gösterilmesi sonrası Türk müziği dinletisi sunuldu. Konuşmalar sonrasında açılış kurdesi, konuşmalar sonrasında açılış kurdelesi kesildi. Türk Ocakları Genel Başkanı Profesör Doktor Mehmet Öz'ün konferans verdiği tören fuaye alanındaki serginin gezilmesiyle sona erdi.
doksan üç yıl aradan sonra Türk Ocağı Düzce Şubesi'nin bacasının yeniden tüttürülmesi, ocağın yeniden yakılması, bu güzel buluşmada hep beraber yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Hakikaten benim açımdan çok anlamlı bir günü yaşıyoruz.
Kökleri yüz on iki yıl öncesine dayanan, temelinde bugün rahmetle andığımız Ahmet Ağaoğlu'nun, Yusuf Akçura'nın, Mehmet Emin Yurdakul'un, Fuat Ağacık'ın imzaları olduğu Türk Ocakları Düzce Şubesi'nin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Türk Ocakları'nda yetişen aydınlar ve bu ocaktan ilham alan gençler, ülkemizin her alanda ilerlemesi için her zaman büyük bir özveriyle çalışmışlardır. Büyük gayret göstermişlerdir. Bizlerin de fikri ve entelektüel düzeyde yetişmemizde, ufkumuzun ve vizyonumuzun genişlemesinde Türk Ocakları'nın önemli bir payı vardır. Şehrimizde Türk Ocakları Şubesi'nin açılması Düzce'miz için gerçekten büyük bir mutluluktur. Benim şahsi desteğim ve belediyemizin desteği her zaman Türk Ocakları Düzce Şubesi'nin yanında olacaktır. Bu vesileyle Türk Ocakları Düzce Şubesi'nin şehrimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Biz üniversite olarak sadece akademik çalışma, bilimsel yayın değil, aynı zamanda toplumsal değerlerin korunması, geliştirilmesi, milli birliğimizin, milli kimliğimizin korunmasına da önem veriyoruz. Bu konuda çok büyük sorumluluk, sorumluluğumuz olduğunu da inanıyoruz. Dolayısıyla biz her konuda son ocak olan Türk Ocağı'na da destek olmaya devam edeceğiz.
Türk Ocakları bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'da zor bir dönemde büyük bir ihtiyaçtan doğmuş, milli kimliğimizin korunması, halkımızın bilinçlenmesi, Ve bilinçlendirilmesi ve milli kültürümüzün ihya edilmesi amacıyla kurulmuş bir ocaktır.
Türk Ocakları kurulduğu günden bu yana Türk milletine fikir, kültür, sanat, düşünce alanında hizmet etmeyi şiar edinmiş bir ocaktır.
Düzce kent merkezi sabah saatlerinden itibaren sisin etkisinde kaldı. Görüş mesafesinin düştüğü şehir merkezinde özellikle ana arterlerde araçlar sis farlarını yakarak ilerleyebildi. Sabah işyerlerine ve okullarına giden vatandaşlar ve öğrenciler zorluk çekti. Özellikle Asar Deresi çevresinde sisin daha yoğun olduğu görüldü. Yetkililer araç trafiğinin yoğun yaşandığı bölgelerde sürücülerin trafik kurallarına uymaları ve aşırı sürat yapmamaları konusunda uyarılarda bulundu. Pazar akşamı geçirdiği rahatsızlık sonucu hayatını kaybeden Düzce T V eski genel koordinatörü merhum Lütfi ve merhume Melahat Kapoğlu'nun oğulları Sevinç ve Sedat Kapoğlu'nun kardeşleri Selma Kapoğlu'nun eşi Arda ve Sena Kapoğlu'nun babası Suat Kapoğlu İzmir'deki evinde geçirdiği rahatsızlık sonrasında pazar günü vefat etmişti. Suat Kapoğlu bugün öğle namazına mütakip Kalıcı Konutlar Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze törenine Suat Kapoğlu'nun yakınları ve sevenleri katıldı.
Bak kardeşimize gani gani rahmet eylesin. Menzili mübarek olsun. Makamı cennet olsun. İnşallah Cenab-ı Hak estaizu billah ve uzlifetül cennetu lil muttakîne Diyor. İnşallah ey cennetim süslen, zinetlen, zira sana şeref bahşedilecek imanlı kulum geliyor diye bu hitaba layık olarak mezardan mahşere varmayı nasip eylesin kardeşler. Aziz kardeşlerim, şu anda dünyada son yolculuğu, son günü, ahirette de ilk günü, siz uzak, yakın, soğuk, soğuk, sıcak demeden koşup geldiniz. Allah arştan ferşe kadar size razı olsun. Kardeşlerim, şu anda bu kardeşimizde bir
Meyyit için duaya, her kişi niyetine uygun hazır olan imama.
şahitlik yapar mısınız? Ey kardeşlerim, şu anda son günü Cenab-ı Hak diyor ki ey kulum, kul hakkıyla karşıma gelme diyor. Şu anda kul hakları olarak hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Bir daha ne olur? Sizden ricam satırdan değil. Satır, satırdan, dudaktan. Bir de gönülden çıkan bir hak helallığı. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Allah arştan ferşe kadar razı olsun. Rabbim şahit olsun bu kardeşimize. Siz de haklarınızı helal ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Buyurun hocam, duasını yapın.
Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Edinilen bilgiye göre Cumayeri ilçesi Orta Mahalle'de meydana gelen olayda Tayfun D'ye ait iki katlı evin çatı katında sobadan kaynaklı yangın çıktı. Alevler evin çatı katını sararken durum Cumayeri İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan itfaiye ekipleri yangını kontrol altına alarak soğutma çalışması yaptı.
Düzce Belediyesi Gündüz Bakım Evi'ndeki minikler on iki on sekiz Aralık tarihleri arasında kutlanan Yerli Malı Haftası'na kayıtsız kalmadı. Düzce Belediyesi Çocuk Üniversitesi'nde öğrenim gören çocuklar yerli malı standı hazırlayarak sebze meyve şeklinde kostümler giyerken minik şefler mutfağında yapılan hazırlıklar kapsamında bal kabaklı mangolina yapılarak ikram edildi. Öte yandan Düzce Belediyesi Belka A Ş bünyesinde faaliyetlerini sürdüren Gündüz Bakım Evi öğrencileri de yerli malı haftasını unutmadı. Minik öğrenciler kendi elleriyle tasarladığı yerli malı temalı kostümlerle rengarenk bir defile düzenledi.
Yerli malı, yurdun sesi, hepimiz onun bekçisi. Bağdat'ta elma, armut. Yerli malı bizi umut. Toprağımızdan fındık gelir, yerli malı gönül bilir.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı tarafından Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde düzenlenen Batı Karadeniz Kariyer Fuarı'nın ikinci gününde öğrenciler hazırlanan etkinlikler ve panellere katıldı. Etkinlikte Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Salim Atay, Suriyelilerin ülkelerine dönmeye başlamasının istihdama etkilerine ilişkin gazetecilere açıklamalarda bulundu. Atay, Suriyeli geçici sığınmacıların ekonomiye ciddi katkılar sağladığını söyleyerek şöyle konuştu.
Oluyorlar aslında. Ee, biz e, mezun olan meslek lisesi öğrencilerin yalnızca kendi A Y T başarısı L G S ile öğrenci kabul ediyoruz. Anadolu Teknik Programı uyguluyoruz. Bir senede hazırlık okuyor öğrencilerimiz.
Biz şunu çok iyi biliyoruz ki ekonominin doğal bir akışı var. Bu akış içerisinde e, Suriye'de bulunan, özellikle eğitimden yararlanan, şu anda üniversitelerde okuyan veya Türkiye'deki üniversitelerden mezun olmuş gençler ülkelerini imar etmek için yarın oralara geri dönecekler. Kimi doktorluk yapacak, kimi öğretmenlik yapacak, kimi kamu idaresinde görev alacak, kimi girişimci olarak devam edecek hayatına. Onlar açısından çok büyük bir kazanım olacak bu. Çünkü burada bulundular, Türkiye'de doğdular, efendim burada büyüdüler, yaş aldılar ama bu esnada eğitim de aldılar. E, yeni bir Suriye'nin inşası açısından bu çocukların burada geçirdikleri zaman çok çok değerli olacak. Bunu zaten dünyada çok iyi görüyor. Ülkemizde, ülkemizde kamu otoritesi de bunun çok farkında. E, ekonomiye katkıları konusuna gelince, etkileri konusuna gelince Anadolu'da çok güzel bir söz vardır. Misafir rızkıyla gelir denir.
Ee, Suriyeliler geldiler, evet misafir oldular ülkemize ama bu esnada gerçekte ekonomiye de ciddi katkılar sağladılar. Biliyorsunuz dünyada enflasyon beraberinde e, yatırımların azalmasına, faizlerin artışına bağlı olarak, doğal olarak da yeni istihdamın yapılmamasına ve hatta mevcutların da e, azaltılmasını getirir. Ama bizim ülkemizde böyle olmadı. Biliyorsunuz istihdamda bir düşüş olmadığı gibi artış oldu. Biliyorsunuz yirmi yirmi dört yaş grubunda e, genç işsizliğinde biz şu anda Akdeniz'in en iyi ülkesi durumuna geldik. Ve istihdam devam ediyor. Enflasyonla mücadelemiz de çok kararlı bir şekilde devam ediyor ama istihdam da devam ediyor. Bu çok önemli bir örnektir dünya ekonomide, ekonomiye bakıldığında, dünya ekonomisine bakıldığında. E, şimdi bunun tabii ki e, Suriyeli vatandaşlar burada bu gerek ekonominin büyümesi, bir trilyon dolar barajını geçmesi ki bu yıl sonunda sonuçlar açıklanacak. Yine geçen yıla oranla e, büyüme performansımızın daha iyi olduğu görülecek. E, kişi başı gayri safi milli hasılamız artıyor. Dünyanın zengin ülkeleri arasına giriyoruz. Ve biz bunları hep enflasyonist bir ortamda yapabiliyoruz. Hem ekonomi büyüyor, hem ihracat büyüyor, hem istihdam artıyor. Bu olağanüstü bir durum. E, bunun birçok faktörü var. Bunlardan bir tanesi bu Suriyeli vatandaşların hepsi gelip burada dışarıdan destekle yaşamak zorunda kalmadılar. Bir kısmı iş erbabıydı, meslek biliyordu, iş biliyordu. Onlar çalıştılar. Hatta Türkiye'de yeni girişimlerin, yatırımların olmasına aracılık ettiler. Hatta bunlar Arap kökenli veya Arapçayı etkin bir şekilde kullanıyor olmaya bağlı olarak Arap ülkeleriyle, Orta Doğu'yla etkin ticari ilişkilere girdiler. Dolayısıyla bu insanlar buradaki becerilerini kendi ülkelerine döndüklerinde de sürdürecekler. Bunu yaparken de tabii ki Türkiye'deki üretici firmaların desteğiyle bunu yapıyor olacaklar. Yani misafir gerçekten rızkıyla geldi diyebiliriz. Bu ciddi bir kazanım olacak. Nasıl geldiklerinde ekonomiye e, zarar vermedilerse gittiklerinde de vermeyeceklerini biz hesap ediyoruz. Çünkü buradan e, gittikleri yerde yeniden imar edilen bir ülkeye katkı verecekler. Aynı zamanda e, tabii ki burada işbirliği yaptıkları, ürünlerini pazarladıkları firmalarımızda, şirketlerimizde hayatlarına devam edecekler.
Kaza D yüz Karayolu'nun Boldağ geçişinde Karayolları Boldağ Bakım Evi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyreden A K yönetimindeki on dört B L sekiz yüz doksan dokuz plakalı hafif ticari araç sis sebebiyle görüş mesafesinin yaklaşık on metreye düştüğü bölgede Karayolları Boldağ Bakım Evi'nden çıkan kar küreme ve tuzlama aracını arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle yolda savrulan araca aynı istikamette seyreden S K idaresindeki on dört G H dört yüz yirmi dokuz plakalı hafif ticari araç ve S K'nın kullandığı on dört F B yüz altmış üç plakalı minibüs çarptı.
Meydana gelen kazada altı kişi yaralanırken yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis, itfaiye, karayolları, AFAD ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan vatandaşlar ambulansta yapılan ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle bölgede trafik tek şeritten kontrollü olarak sağlandı. Araçların çekici yardımıyla kaldırılmasının ardından trafik tekrar normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Bu, bu vardı.
Buna mı vurdun sen ya? En son mu o size vurdu?
Vallahi tam hatırlamıyorum. Biri şey...
Olay Aktaş Mahallesi, Süreyya Sokak'taki bir iş anında meydana geldi. İddiaya göre bölgedeki esnafın desteğiyle bir süredir yaşamını iş anının deposunda bir odada sürdüren Bekir Aktay'dan iki gündür haber alamayan esnaf şüphelenerek odaya bakmaya gitti. Odanın kapısını çalmalarına rağmen cevap alamayınca kapıyı kırarak içeriye giren vatandaşlar yaşlı adamı yerde hareketsiz yatarken buldu. Esnafın durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler Bekir Aktay'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Yaşlı adamın cenazesi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için otopsi yapılmak üzere Bolu Abant İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Kaza gece saatlerinde Ereğli Alaplı Karayolu'nun organize sanayi bölgesi mevkiinde meydana geldi. Umut Aydemir kullandığı otuz dört V L altı bin altı yüz doksan dokuz plakalı otomobille makas atarak önünde giden Davut Pirinç idaresindeki otuz bir A P Y dokuz yüz sekiz plakalı tankerin hızla sağından geçmek istedi. Otomobil tankerle bariyer arasına sıkışıp metrelerce sürüklendi. Otomobilin sürücüsü Umut Aydemir ile yanındaki Ömer Faruk Yüksel ve Yunus Aydemir yaralandı. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılıp tedavi altına alındı. Otomobilin sürücüsü Umut Aydemir'in muayenesinde iki nokta yirmi üç promil alkollü çıktığı öğrenildi. Kaza anı arkadan gelen başka bir araçtaki kişi tarafından cep telefonuyla saniye saniye kaydedildi. Olay gece saatlerinde Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Maltepe Mahallesi Orhan Gazi Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre polisin dur ihtarına uymayan motosiklet üzerinde bulunan iki şahıs kaçmaya başladı. Film sahnelerini aratmayan kovalamacı esnasında ters şeride giden motosiklet sürücüsü tek yokuşu olarak bilinen mevkide otuz dört K V A iki yüz üç plakalı hafif ticari araca çarptı. Çarpışmanın etkisiyle motosikletten yola savrulan şahıslardan biri ayağa kalkıp kaçmaya devam etti. Diğer şahıs ise polis ekiplerince yakalandı. Yakalanan şahıs durumun haber verilmesi üzerine bölgeye gelen sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından polis ekiplerine teslim edildi. Öte yandan şahısların motosiklet ile kaçtıkları esnada yaptıkları kaza cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülendi. Sakarya'nın Akyazı ilçesinde giyim mağazası işleten İbrahim Akgün, dükkanına geldiğinde giriş kapısı önünde duran elbiseyi görünce güvenlik kameralarını izledi. İşletmesine hırsız girdiğini düşünen Akgün, gerçeği güvenlik kamera görüntülerini izleyince öğrendi. Kedinin askıda olan elbiseyi yerinden çıkartıp çalmaya çalıştığını güvenlik kamerasından gören Akgün hayrete düştü. Haylaz kedinin elbiseyle birlikte kaçması ise yüzlerde tebessüm oluşturdu.
Ee, dışarıdayken ben yerde elbise olduğunu gördüm. Dükkan boştu aslında. Merak edip kamera kayıtlarını açtığım zaman baktım kedi elbiseyi gerçekten sürüklüyor yani. Hani biz bazen zorlanıyoruz elbiseyi almakta. Kedi zıplamış, şey yapmış. Hayretle izledim ya. Gerçekten çok şaşırdım. Böyle bir olay gelmişti. Zaten daha öncesinde de başımıza yine bir olay gelmişti bununla ilgili. Yine kedi e, dışarıda bu sefer askıdan elbiseyi aşağıdan oynarken nasıl yapıyorsa artık bir şekilde düşürüyor ve götürüyor elbiseyi.
Seben-Bolu Karayolu üzerinde araçlarıyla seyreden Berin ve Ender Orhuner çifti yol üzerinde bir tilkiyle karşılaştı. Kar üzerinde tilkinin yiyecek bulmakta zorlandığını anlayan duyarlı vatandaşlar yol kenarında durdu. Araçtan inerek tilkiye yaklaşan çift yanlarında bulunan bisküviyle tilkiyi beslemek istedi. Berin ve Ender Orhuner çiftine ilk önce korkuyla yaklaşan tilki bisküvileri yemeye başladı. Tilkiyi araçlarından inerek bisküviyle doyuran Orhuner çifti o anları cep telefonuyla kaydetti.
İnsanlara. Ha? Gel.
Gel.
Hadi arabamıza koyalım seni, götürelim veterinere.
Gel hadi gel arabaya gel. Gel.
Gel canım.
Gel gel gel.
Gel.
Gel. Hadi bin arabaya.
Gel.
Heh, bunlar varmış gel.
Ver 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 Allah rızası için. Ay canım benim.
Gel.
Ya.
Gel güzelim. Gel. Gel.
<laughs>
Gel. Gel.
Nasıl güzel suratı var. Tüh be. Neyse iyi gene bu varmış işte değil mi? Kadar yakınlaşıyoruz ama değil mi?
Evet. Bunu alsam büyütürüm ben.
Köpeklerle de ne anlaşır ya Ender.
Anlaşır.
Anlaşır mı?
Anlaşır. Kedilerle de anlaşır.
Keşke olsa. <laughs> Ay çok tatlıymış. Buralara bakar olalım dönüşte de babası.
Biraz daha çektim musun?
Çekiyorum.
Al bakalım. Gel bakalım. Gel.
O yerken biz hatta ay canım, ay tatlım.
Gel seveyim gel. Bir dokunabilsem.
Demin az kaldı ama.
Hı.
Al hadi onu. O kadar da güvenin yok.